Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar kuzenim adını Uzman Pro 21 koydu. Aa, şu çaldığımız hesaptan. O da koydu. Artık biz bir takımız. Çağıracağım şimdi onu, ben arkadaşlar eklemedim, ekleyeceğim. Gel Rıdvan, ID'ni alayım ben senin. He, bu arada yeni kulüp kurdum. Bir dakika arkadaşlar, kulübün adını da söyleyeyim. Ay ben kurmadım. Adamın kulübü bu. Ben niye kurdum diyorum lan.
So lame.
Kulüp neymiş? Türk sen gel. Kanka kulübün adı Uzman Pro 23 diye biri de var. Başkanım ben, atayım mı? Ya da yok yok. Bir dakika arkadaşlar, şu anda arıyoruz. Evet arkadaşlar, bulduk. Şu anda geldi. O da koydu. O Rıdvan bir ay önce, tamam. Rıdvan ben seni çağırıyorum kardeş. Gel. Edgar'ımdan çık yalnız. Sana arkadaşlık isteği göndermedim. Bir gel bakayım, bir gel gel. Gel bir. Heh, bana arkadaşlık isteği geldi. Birazcık VS mi atsak? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi Rıdvan VS.
Aynen VS atıyoruz. Şunu oynayalım bak.
Benim haritam var efsane kanka.
Sen niye çıktın?
VS atmıyor muyuz?
VS mi atıyorsun?
Evet benim kanka öyle böyle bir haritam var. Gel göstereyim, gel gel. Bir dakika. Gel bak ama bakman gerekiyor he. Bak. Bir dakika. Bak şimdi. Bu çimen vs.
Onu seçsene. Oradan bakmaya gerek yok.
Bu da yok yok.
Tamam.
Bak şimdi çimen vs şu şekil.
Diğeri.
Diğerini mi görmek istiyorsun? Bunları az önce bir arkadaşlar videoyu kapattığımızda kurdum. Bu da yok yok. Bu da böyle. <laughs> Yok yok da oynayalım değil mi? Hadi gel yok yok. Sen bana gel kanka.
Tamam sen bana gelsin. Ben zaten sana geliyorum.
E gel. Yok yok. <laughs> Hadi başlayalım. Başla.
Dur ben bir karakter.
Çok güçlü seçme kanka.
Ben bakayım.
Hayır, çok güçlü seçme karakter. Hayır tam nasıl? Nasıl buldun?
Güzel.
Başlayalım. Çok güçlü seçmedin inşallah karakter.
Seçtim.
Biliyorum ne seçtiğini abi.
Onu seçmeyeceğim.
Abi ya.
Sen de onu seçtin.
YOLO! Woo!
Don't be salty.
Geber.
So unfair.
Oo, hilesin sen.
YOLO!
Arkadaşlar açıkçası söyleyeyim.
Woo!
Rıdvan benden iyi oynuyor. Kaçma. Bak. Vurma lan kulüme. Vurma lan.
Diyor arkadaş.
Evet çok kasıyor.
Don't touch the scar.
Abi kasmasa. Değil mi?
Kasmasa aynen.
Bak hala kasıyor.
İnternet şey gözüküyor bende. Sende?
Benden gözükmüyor da kasıyor.
Görürük kanka.
Ben de sen istiyorum.
Sen sal ya. Bu elden sonra benim şeyi açarız. Çimen VS'yi. Sen sal istersen. Dur bari ona indirim canını sen vur. Vurma vurma. Ona indirim direkt yapıştır ağzıma.
Bu da ödülü kazansın yani.
Adamsın kanka sen. Adamsın kanka. Şimdi arkadaşlar benim Çimen VS'ye geçelim. Açalım bakalım. Açtım kanka. Yok lan bu yok yok. Heh. Bu elden sonra arkadaşlar.
Güzel bir şey.
Aynen. Bu elden sonra videoyu kapatacağım. Başlayalım mı? Bekle ben bunu seçmeyeceğim. Hapşı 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 hapşı. Ben bunu seçeceğim. Hapşı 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 hapşı. İyi bu da kötüymüş. Bu da kötü. <laughs> Brock oynayalım ikimiz de Brock.
Bırak ya oğlum bırak.
Hadi seç lan.
Let's go.
Kanka seçer misin? Seçmedin. Yemin et seçtiğini.
Al.
Başla.
Anladın mı?
Bakayım lan ben bakamayacağım.
He?
Bakayım.
Al abi al.
Kanka hadi al.
Ya alma abi bırak ben sana.
Kanka lütfen ya.
Mor cennete var mısın?
Brock'ta ama.
Tamam gel.
Gel.
Ben sesimi birazcık kısayım.
Ödül avı Mor Cennet. Buldum. Açtım. Başla. İnşallah seçtin yani. Piper yok he. Şeyle. Sen seçmedin. Ha, aferin adam.
It's go time.
Kendisi Brock'ta iyi olduğu için Brock seçti.
Yani hop.
For real?
Kanka inanılmaz kasıyor. Çok kasıyor kanka.
Oh, you're so lucky.
İnanılmaz kasıyor. Bende internet şeyi de gözüküyor.
Gotta get that loot.
Gelecek mi?
Don't do that.
Oo. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatayım. Yarım kaldı. Vurma.
Brock got nerfed.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatayım. Yarım kaldı video. Video kapanmış zaten.
Ne?
Video zaten kapanmış. Yok, kapanmamış. Tamam. Arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz çekilişlerimiz var. Hesap çekilişi. Kendinize iyi bakın. Ateş etme. Bay bay. Bir dakika.
Kanka niye kapattın?